Havada ne güzel değil mi?
He, yıldızlı yıldızlı. Şu soldaki yıldızı gördün mü?
Melahat, solda bin tane yıldız var. Hangisi?
En parlak olanı diyorum.
Ha gördüm.
Onun adı nedir?
Yıldızın adı mı?
He.
Ee, e, yıldız.
Ya yıldız da adı nedir diyorum.
Ya Melahat Allah aşkına yani yıldızın adı mı olur insan mı da?
E bir tek insanın mı adı olur ki?
Ee, evet. Hayvanların, çiçeklerin, eşyaların. La gerçekten her şeyin bir adı varmış Melahat.
He, her şeyin bir adı var ama bizim ilişkimizin yok.
Ee, il, il, ilişkimizin mi?
Ya ne?
Ulan Emine kay, kay öteye. Kay ulan. Ha? Ulan Emine? Şşt! Ulan Ziya! Ziya ula kalk! Ulan Ziya kalk! Anan yok!
Faredir fare.
Ne faresi la? Anan yok diyorum la, ne faresi?
Ana faredir o zaman.
Ula Ziya! Ziya kalk diyorum la, anan yok, anan!
Dursun'a bakmaya gitmiştir.
Ha? Dursun nereye gitti la?
Melahat'e bakmaya gitmiştir.
Melahat nereye gitti la gece gece?
Fareye bakmaya gitmiştir.
F Melahat fare... Ula ne diyorsun la? Kalk diyorum sana, anan yok! Kalk!
Ana. Fare. Ne bileyim ben ya. Baba yatıyor sana ya.
Allah'ım be!
Yani diyorum ki e, biz seninle neyiz?
Ee, ne, neyiz?
A. Arkadaşız. B. Sevgiliyiz. C. Hiçbir şeyiz. A mı B mi C mi?
Ee, A desem olmaz tabii canım yani şimdi. C desem o hiç olmaz çünkü o hiçbiriydi. O zaman ben...
Dursun ananı gördün mü?
Hay ananı!
Ha ananı gördün mü?
Gördün mü Dursun?
Ha gördün mü Dursun ananı?
Nereyedir ula bu? Nereyedir? Ararsın bulamazsın. Aramazsın eline çarpar. Aha, aha burada. Ha, elimden alacakmış Ramazan Efendi evi. Ula şerefsiz! Ben sana baba yadigarı evi hiç yar eder miyim? Bir sor ula. Bir sor.
İnşallah evdedir.
Baba evde yoksa ne edeceğiz?
Ne mi edeceğiz? Yakacağız meşaleleri, arayacağız bütün köyde.
Lan ne meşalesi lan? Tentenin yandan yemişi.
Sana ne demeli? Bıyıklı tombiş.
Şş, tamam ula tamam. Kesin gürültüyü. Ananız kaybolmuş siz için. Ha, evde ışık var. Çabuk ula çabuk çabuk koş.
Her tarafını cayır cayır yakacağım. Fabrikayı da yakacağım ki. Al bakalım Ramazan. O zaman ne alırsın ha? Yakacağım. İçine tüküreyim ula ben seni gibi çakmağın. Ula gördün mü? Azar işitince nasıl yanarsın? <laughs> Azar işitince yandı.
Ne yapıyorsun sen bu saatte Emine burada?
Anne!
Anne gaz kokuyor burası ya.
İyi bildin uşağım. Yakacağım evi.
Ne yapıyorsun sakın ha?
Çekilin. Çekilin. Bırakın beni. Bırakın ula. Ben bu evi Ramazan'a yar etmem. Yakarım cayır cayır.
Ya Emine dur be, delirdin mi sen?
Delirdim ula, daha ne olacak? Delirdim işte. Gitti gül gibi evim.
Anacığım, anacığım bak beni yak.
Aa!
Ha bu siyahı yak ama bu evimizi yakma anacığım.
Aa! Aa!
Anacığım Dursun'u yak anacığım ya. Ama evimizi yakma anne.
Bak, bak sana söz veriyorum Emine, söz, söz. Bu evi sana günün birinde geri alacağım.
Yemin et. Yemin etmezsen inanmam.
Bak hem yemin hem billah. Günün birinde bu evi sana geri alacağım. Ha bu çocukların üstüne yemin ediyorum. Ula Dursun, sen kahvaltı kaldırmayı bilir miydin?
Aa, teessüf ederim babacığım, niye bilmeyeyim de?
Ula eşeğin oğlu, şimdiye kadar niye kaldırmadın o zaman? Oho, <laughs> ellerine sağlık Melahat kızım.
Afiyet olsun.
Sağ ol Melahat.
Oo, ne güzel de olmuş köpüklü köpüklü. <laughs> Sağ olasın.
Ula Dursun. Ziya'yı tek başına göndermeyecektin.
Ee, anacığım eşek kadar adam da ona bir şey olmaz yani.
Asıl eşeğin büyüğü sensin. O çocuğun başına bir şey gelsin. Ha köylülerin eline seni elimle teslim ederim.
Ee, o zaman ben gideyim bakayım babacığım hemen he.
Koş çabuk.
Hadi.
Geliyorlar. Geliyorlar. Geldi geldi. Kim geliyor lan?
Köylüler, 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 köylüler.
Kim geliyor la? Kim geliyor la?
Ne? Sakla sakla.
Eve gittim. Bizi arıyorlarmış. Ta- ben de taktım peşime.
Aferin. Onları takıp peşine buraya geldin öyle mi? Puh sana ulan zekasız. Babacığım bir şeyler yapalım, adamlar geliyor da.
Ya ben bu hallere düşecek adam mıydım da? Bu hallere düşecek adam mıydım? Ama adamlar da haklı. Tonlarca alacakları para var. Yok bu köyde kalamayız biz artık. Kimsenin yüzüne bakamayız da. Hadi toparlanın, İstanbul'a gidiyoruz.
İstanbul'da ne edeceksiniz Fevzi amca?
Vallahi ben de bilmiyorum ne edeceğiz ama bir çaresine bakacağız be kızım.
İstanbul'a gitmeseniz de e, burada bir çaresine baksak olmaz mı?
Olmaz be Melahat kızım. Burada çaresine bakamayız da.
E, bulamayız baba da yani nasıl gideceğiz İstanbul'a ya?
Çıkarın la şu cebinizdeki paraları. Çıkarın.
Bende bir onluk var.
Ee, bende de bir beş lira e, beş kuruş.
Puh! Tepenize tüküreyim ikinizin de. Ulan sizi gören de bir adam sanır be.
Nenemin bana taktığı bilezikleri getireyim ben size Fevzi amca.
Dursun. Al şunu bozdur da hepimizin biletlerini alalım.
Ee, der, derhal, derhal anacığım derhal.
Ula Ziya, sen de İstanbul'a dayına telefon et, geleceğimizi söyle.
Tamam.
Bilal'e mi gidiyoruz?
Ya ne?